Merhaba LeoPETS takipçileri, bugün yine sizlerle güzel bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda muhabbet ve diğer kafes kuşlarının, yani sultan papağanı, kanarya, cennet papağanı veya Hint bülbülü gibi diyebileceğimiz kuşların kaşınma ve bit pire durumlarına açıklık getirmeyi hedefliyorum. Daha evvel bu konuda videolarımız vardı ama kapsamı biraz dar olduğu için daha kapsamlı geniş bir videoyu sizlerin hizmetinize <laughs> sunmak istedim açıkçası. Çünkü kaşınma ve bit pire konuları genelde birbirleriyle maalesef bağlantılı ve genelde de karıştırılan bir konudur. Özellikle mesela bakarsanız B vitamini yeterliyse, kuş dökümünde değilse, yani tüy dökümünde değilse, yaşlı kuş değilse tüyleri parlak ve güzel olacaktır. Genelde işte tüy dökümü olduğu zaman yaşlı kuşsa ve B vitaminini yeterli almıyorsa kuşların tüyleri parlak değildir, cansız bir renge sahiptir ve böyle bazen dökülmeler olabilir. O yüzden kafes kuşlarının tüyleri çok önemlidir onlar için. Çok güzel bir şekilde düzenlerler, sürekli düzenleme yaparlar, temizlerler ayaklarıyla, gagalarıyla tüylerini arada bir tiftik çekerler falan böyle. O yüzden temiz ve düzenli kuşlardır. Bu düzeltme ve temizlemeyi bazen gördüğümüz zaman özellikle sizden gelen yorumlarda ben fark ediyorum. İşte beyaz kepek gibi deri dökülüyor, tüy parçacıkları döküldüğü zaman acaba kuşun bitlendi mi, çok kaşınıyor diye korkuyorlar ve kuşları da hatalı olarak yıkamaya kadar giden bir sürece giriyorlar. İşte sabunla yıkıyorlar. Ondan sonra sabun gözüne geliyor hayvanın. Bu sefer gözü kızarıyor. İşte döküntü başlıyor, gözde sulanma başlıyor. Bunu nasıl yapacağız, edeceğiz tarzında sorular geliyor. Ya da kuşu yıkadım, kuş şoka girdi gibi sorular geliyor. Bunlar hatalı durumlardır. Öncelikle bunu aktarmak istiyorum. Videonun içinde biraz daha giriş yapalım konulara ve burada neden hatalı olduğunu aktarmaya çalışacağım. Şimdi muhabbet kuşları kanat altları ve popo kısımları, göğüs kısımları gibi yerleri kaşırlar. Özellikle tüy diplerinde yağ yerleri vardır. Onları sürerek parlak ve temiz olmasını sağlarlar. Hatta ayaklarını ve gagaları ile ulaşamadığı yerleri tüneklere ve kafesin tellerini sürterek de kaşımaya çalışırlar. Bunu birçok defa kez görmüşsünüzdür. Ele alışık kuşlarda mesela kafa üstü ve kulak kısımlarını kaşıdığınız zaman hayvanın kafasını eğip ve sizin kaşımanızı beklerler. Hatta bazen yanınıza gelip kafayı eğerler ki siz onun kafasını kaşıyın diye. Eğer siz kaşıma falan her zaman yapamazsınız sonuçta. Ne yapıyor? İşte tellere sürtünüyor, tüneye sürtülüyor, yemin ayağına sürtünüyor, yemliğin ayağına sürtünüyor. O zaman eğer pisse Burun, göz çevresinde bu sefer mantarlaşma durumu söz konusu olabilir. Bunun da ayrıca bir tedavi uygulamanız gerekmekte. O yüzden kafesi güzel temizleyelim. Peki diyeceksiniz ki biti nasıl tespit edeceğiz? Çok basit. Kafes altına, tabanına beyaz bir yazısız, desensiz, dümdüz bir beyaz bir kağıt koyuyoruz ve belli bir süre gözlemliyoruz. Eğer bu süre zarfında dökülürse tamam, eğer dökülmezse kuşu elimize alıp tüylerini beyaz kağıdın üzerine biraz karıştırıyoruz. Buraya dökülürse ki kahverengi, siyah renkte böyle ufak minik böcekler göreceksiniz. Bu zaman bit var diyebiliriz. Ve zamanında bitleri yok etmeye çalışacağız. Tabii sırf kuşta bu durumunu yok etmeniz yeterli olmayacak. Bu durumda kafesi ve yuvalık varsa ki özellikle içindeki talaş ya da yuvalık kenarları bağlantı noktalarında duran bitlerin yok edilmesinin devamının gelmemesi adına çok önemlidir. Çünkü yuvalık içinde ve kafes ve tünek oyuncaklarının gözle görülmeyen yerlerinde bulunan bitler özellikle karanlık saatlerde aktif olurlar ve kuşları ısırmaya başlarlar, kanını emmeye başlarlar. Isırılan kuş ya da kuşlar kafes içerisinde uçmaya başlar. Huzursuz olurlar ve ani kaşıntılar yaşarlar. Huzursuz ve tedirgin davranışlar sergilerler ve bu da kuşta stres yol açar. Genelde bazı arkadaşlarımda ben biliyorum, bitlenmiş kuş gece saatinde bitler aktif hale geldiği andan itibaren kuşu ve yavrulara işte yuvala sürekli saldırıyorlar ve kuş olduğu yerde sürekli bir anda çırpınma, kaşınma, oradan oraya kendini atma. Çünkü ısırdığı için hani çözüm bulamıyor ve ani böyle bir sağa bir sola bir önünü bir arkasını kaşımaya çalışıyor, orayı yolmaya çalışıyor. Bu tarz bir belli yeri sakin kaşımak değil de sanki bir yerine bir şey gelmiş gibi anlık böyle hem sağ hem sol bir şeyler yapıyorsa o zaman sıkıntı var demektir. Evet, şimdi size nasıl bu illetten kurtulabiliriz? Reçetesini vereyim. En basit ve maliyetsizden daha maliyetli bir yönteme doğru anlatacağım sevgili arkadaşlar. Şimdi yapmanız gereken öncelikle kafes, tünek, yemlik. Yani bizim mevcuttaki aksesuarlarımız. Bunun dışında eğer varsa oyuncak, çangırak, ne bileyim işte ayna vesaire aksesuarlar, oyuncaklar. Bunları çıkarıyoruz ve bir leğene koyuyoruz. Burada sıcak ve sabunlu ya da çamaşır sulu bir suda güzelce fırça yardımıyla yıkıyoruz, fırçalıyoruz bütün dip noktalarına kadar, köşelerine kadar, kuytu yerlere kadar. Ve daha sonrasında güzelce en az bir iki suyla durulamanız gerekmektedir. Durulama iyice yapılmalıdır. Bazı pahalı dezenfektanlar var. Onları da kullanabilirsiniz tabii ki, internette satılıyor. Kuruladıktan sonra biraz havada bir bırakın, havada bir kokusu gitsin, bir tamamen kurulanmış olsun. Yuvalığa bir bakmamız gerekiyor varsa eğer. Yuvalık ahşap olduğu için yıkayamazsınız ama içindeki plastik folluk varsa onu da yine kafeste uyguladığınız gibi yıkayabilirsiniz sevgili arkadaşlar.
Yuva içerisinde Pet Shop'tan alacağınız bit spreyleri ile ya da bir sprey içine koyacağınız elma sirkesini püskürterek sonrasında güneşe koyup kurumasını bekleterek de ikinci aşamaya geçebilirsiniz. Özellikle bağlantı noktaları ve kenar köşe kısımlarına tatbik etmeniz daha demin de söylediğim gibi uygun olacaktır. Önce güzelce yıkıyoruz. Daha sonrasında da elma sirkesi ya da işte dezenfektanlarla bunu güzelce bir temizliyoruz tekrar ikinci aşama. Bunları bir süre yapıp yine beyaz bir kağıt koyup bu sistemle yine kontrol ediyoruz. Geceleri bakıyoruz kuşlarda bir tedirginlik, huzursuzluk var mı diye. Eğer bunlar da olmazsa en son ve garantili bir sistem olan Vilmectin var. İç ve dış parazitlere etkili bir ilaçtır normalde. Büyükbaş hayvanların deri altına enjekte ederek kullanılır. Kuşların boyutu küçük olduğu için deri altına vermek ağır geldiğinden ensesine damlatılır. Çok küçük bir doz kana karışmış olur ve bu da yeterli olacaktır. Vilmectin'i her ay enseye 30-40 günde bir kez enseye bir damla şeklinde kullanmanız yeterlidir. Fakat bir parazit gördüyseniz, yani kuşta bir parazit yani bit pire gibi bir durum varsa o zaman bir damla kullanıyoruz. Ardından 3 gün sonra tekrar enseye bir damla şeklinde kullanmalıyız. Bu süreçte kafesi yine dezenfekte etmemizde yine fayda vardır sevgili dostlar. Diğer bir kullanım yöntemi de suluğadır Vilmectin'e. Yarım dolu suluğa 2-3 damla ilave edebilirsiniz. 6 saat ardından su temizlenmelidir. Taze temiz su koymalısınız. Bunun için ikinci bir işlemi yapmanız gerekmez. Yağlı bir karışım olduğu için ve suyun üstüne çıkıp kuşun içme imkanını ortadan kaldırdığı için tedavide başarılı olma durumunuz biraz da zordur. Doz oranına dikkat etmelisiniz. 1-2 damladan fazlası maalesef ki kuşlarımıza zarar verir sevgili dostlar. Bu aynı şekilde D vitamini de bu şekilde suya karıştırıyorsunuz. Su üstüne çıkıyor ve kuş içemiyor. O yüzden benim size burada tavsiyem şey yapmanız, enseden vermeniz. Enseden vermeniz daha avantajlı oluyor. Daha çabuk nüfuz ediyor kuşun kanına ve daha garantili. Çünkü suda içip içmediğini bilemiyorsunuz maalesef ki. Bu sefer de bekliyorsunuz. Kuş bu arada maalesef ki strese giriyor ve problem yaşayabiliyor sevgili dostlar. Bu yorumlarda bana en çok gelen özellikle kepek gibi beyaz derinin dökülmesi, bu sıkıntı mıdır vesaire midir diye bana çok geliyor. Bunu da son noktayı koyup videoyu sonlandıracağım. Nasıl ki insanlara bazen vücut mesela güneşe çıktınız, güneşlendiniz ve deriniz dökülüyor. Kuşlarda da aynı şekilde belirli dönemlerde tüy değişimi olurken deride de kepeklenme olup Kepeğini döker. Yani derinin tekrardan yenilenmesini sağlar. Bu yüzden bu normal bir şeydir. Korkulacak bir şey değildir. Özellikle tüy dökümü zamanı yaklaşık bir 10-15 gün kadar sürebiliyor. Kuşun tüyünü dökmesi, tekrardan sıfır tüy çıkarması. Bu dönem içerisinde kafesin içerisi ve etraf biraz tüy ve ufak kepeklerden dolayı uçuşabilir, toz olabilir. Bunun sorunu budur. Yani tüy dökümünün çözümü ise her gün orayı etrafını temizlemek, tüyleri alabiliyorsanız almaktır sevgili arkadaşlar. Genelde bu sorun oluyor. Özellikle bayanlar, mesela erkekler almak istiyor ya da çocuklar almak istiyor. Bayanlar da haklı olarak etrafa tüy döküldüğü için de bunu eve sokmak ve salona vesaire koymak istemiyor. Gerçekten sıkıntı yaşanabiliyor. Ben çünkü üretim yaptığım için bazen bir odaya giriyordum ki her taraf toz, tüy içinde sıkıntı yaşanabiliyor. Anlayabiliyorum, sağlık açısından istemiyor olabilirler. Ama her şeyin bir katlanılacak noktası var güzel şeylerinde. Bunu söyleyerek videomu sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sorularınız olursa videonun altına yorumları yapın. Bana destek olmak için de paylaşıp ve videoyu beğenirseniz de çok memnun edersiniz beni. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşeceğiz tekrardan. Hoşça kalın.